Ee, ilk sorum şu olsun. Ee, aşağı yukarı dokuz aylık bir süreç geçti Kınık'ta.
Evet.
C H P'nin bir yerel yönetimde şu an e, belediye e, faaliyeti var. E, ondan başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz Kınık'ı? Önceki dönem Sadık Bey burada belediye başkanıydı. Siz e, adaydınız. Hem bir geçmişte hem de bugüne.
Yani tabii bizim hep söylediğimiz bir şey var. AK Parti belediyeciliği hizmet belediyeciliğidir.
Hı hı.
Yani biz bu on beş yıl önce de yola çıktığımızda Kınık'ta hizmetin gele, getirili, getir, gelebilmesi için mücadele edeceğimizi söylemiştik ve beş yılın sonunda iki bin on dörtte de yerel yönetimde burada belediye aldık. Bayrağı, hizmet bayrağını diktik ve on yıllık süre içinde yapılan hizmetler zaten malum meydanda.
Hı hı.
iki bin yirmi dört seçimlerine giderken de hep şunu söyledik yani. Cumhuriyet Halk Partisi hizmet partisi değil, eziyet partisidir. İnsanlara eziyet çektirmek için kurulmuş bir siyasi argümandır. Ve insanlara eziyet çektirmek için bütün yolları dener ve deniyorlar. Bizim yapılmasına vesile olduğumuz hizmetlerin bakımlarını yapamazlar. Ve dokuz aylık süreçte evet çok büyük başarıya imza attılar. Kınık'ın en büyük sosyal tesisi Delez Yaşam Vadisi'ni
Hı hı.
alkollü tamamını paralı ve alkole açtılar.
Önceki dönemde böyle bir şey yoktu ama değil mi?
<clears throat> Önceki dönemde tabii Delez Yaşam Vadisi yirmideki yirmi iki dekar alandan oluşan bir piknik sahası.
Hı hı. Hı.
Tamamen bir
Sosyal bir donatı.
sosyal tesis. Vatandaş sepetini alıp gidip orada erzağı neyi varsa oturup masasında, piknik masasında yiyip içip içebiliyordu.
Hı hı.
Hiçbir şey götürmüyorsa belediyenin oradaki reyonundan sipariş ettirip oradan da alabiliyordu.
Hı hı.
Bedelini ödeyerek oradan da yiyip içebiliyordu. Tabii bu alkol yok.
Evet. Evet.
Sonuçta alkol bütün kötülüklerin anasıdır.
Hı hı.
Biz bunu hep söyleriz. <clears throat> Bu arkadaşlar geldiğinde ilk önce buranın girişini çok büyük bir açığı tespit ettiler. Burada kilitli kapı yok dediler. Hemen iki tane kilit koydu. Kapı kilitli koydular ve kilitlediler. Ve girişi yüz lira kişi başına yaptılar. Ve tabii doğal olarak kişi başı yüz lira doğal olarak tesis kendini kapattı.
Kişi başı yüz.
Sonrasında restoran bölümünü de, yani en büyük kar maalesef ticarette şu son zamanlarda malumunuz alkolde. Alkolü açtılar. Alkol, alkol alan krokisini aldılar oraya ve alkol açtılar. Alkol satarak, kelle satarak, tavuk kanadı satarak gururlanıyorlar. Ve bununla para kazandıklarını söylüyorlar. Tabii bu ilçe adına üzücü bir durum. Yani Kınık'ın merkezinde gerçekten her şeyle bütün Kınık'ın terazisi olan öğretmen eviyle bütünleşmiş orada gene yapılmasına çok çöplük durumdaydı geçmiş dönemde. iki bin on dört yılına kadar bir park vardı biliyorsunuz. Sakız Adası ve Madenciler Parkı olarak adlandırdık orayı. Orası da Kınık'ın bırak Bergama ve Soma'nın gerçekten çok cazibesini, dikkatini çeken bir yerdi.
Gelen giden.
Yani onu da baktılar ki burada insanlar geliyor gidiyor, herkes de giriyor çıkıyor. Olmaz, belirli bir sınıf ayrımı yapmamız lazım. E, ayrımı yapamadılar insanlar da. İnsanlar ona girmedi. Sonra tamamen kapattılar ve dört aydır da kapalı. Kınık'ın işte meydanındaki park dört aydır kapalı. Yani önümüzdeki süreçlerde daha çok eziyetlerini göreceğiz. Yani esnaflarla yaşanan sıkıntılar zaten bütün esnaf vatandaş duyuyor, görüyor.
Nedir bu sıkıntılar?
Yani işte çeşitli ipe sapa gelmez işler yani. Çevre düzenlemesi adı altında yok indirmeleri, dükkan önündeki indirmeleri söktürmeler, kaldırımdaki düzenlemeler falan filan.
Peki başkanın şu an görevde dokuzuncu ayı, onuncu ayı bu süreçte projeleri bakımından değerlendirdiğinizde var mı e, somut gördüğünüz e, veya eleştirmek istediğiniz?
Yani somut gördüğümüz hiçbir şey yok şu an için.
Evet.
Görünen bir şey de yok. Seçim esnasında da zaten hanımefendi kendisinin bir proje olduğunu söylemişti bir seçim mitinginde. Projenin olmadığını ama kendisinin bir proje olduğunu söylemişti. Yani şu an için bir şey yok.
Neler söylemek istersiniz? Ne, neler görüyorsunuz?
Başka çok söyleyeceğimiz bir şey yok. Zaten her şey meydanda birebir güne gününe yaşanıyor. Biz seçimlerden önce söylediklerimizi bugün insanlara yaşatıyorlar. Yapılmış olan hizmetlerin bakımları yapılamayacak dedik. Evet, yapılamıyor. Yani Aqua yüzme havuzunun belediye ile Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün protokolüyle belediye ve Gençlik Spor adı altında çalıştırılacaktı ve bildiğim kadarıyla Nisan ayında, yani Mayıs, Mart'ın sonunda bitirilmişti. Nisan ayında açılacaktı.
Evet.
Açılır safhasına gelmişti. Yarı olimpik bir yüzme havuzu var biliyorsunuz. Gençlik Spor Bakanlığımızın Kınık'a hediyesi Hamza Başkan'ın da ve Eyüp Kadir İnan Başkanımızın da büyük baş çalışmalarıyla bu yatırım bu ilçeye geldi.
Hı hı hı. Hı hı.
E tabi belediye şartnameyi yerine getiremediği için Gençlik ve Spor Bakanlığı İl Müdürlüğü sözleşmeyi, protokolü feshetmiş ve tamamen kendi,
İnisiyatiften olmuş.
evet yani niye feshettiği de zaten sekiz aydır yani büyük, bildiğim kadarıyla çevre düzenlemesi yapılıp ön abone işte elektrik, su, doğalgaz aboneleri yapılıp faaliyete geçirilmesi gerekiyordu ama sekiz aydır da bir arpa boyu yol kat edilemediği için tekrar tabii işletmesi Gençlik Spor'a.
Tekrar e,
Ya bunlar protokollü çalışmalardır yani. Bakanlıkla diyaloglarınız olursa tesisi yaptırırsınız veya da yaparsınız. İşletmesini mesela bugün Bergama'da da aynı olay vardır. Bildiğim kadarıyla Millet Bahçesi'ni herhalde TOKİ yapıyor ama belediyeyle yapılan protokolden dolayı belediye çalıştırma iş yapacak.
evet.
Veya da burada gene bu süre içinde Dündarlı Çocuk Köyü'nü de yani belediyenin mülkü için, belediyenin arazisi içinde yapıldı. yüzde elli, yüzde altmış belediye bütçesiyle yapıldı ama Gençlik yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da İçişleri Bakanlığı'ndan da destekler ve protokoller destekler alındı. Yani protokol yapılarak buranın bir aynı zamanda bir eğitim kompleksi amacıyla yapıldı. Süreç içinde zaten içine girdiğinizde yani oyun alanından çok aslında eğitim alanları var, eğitim sınıfları var. E bunlarla protokolleriniz devam etmezse doğal olarak ilçe belediyelerinin yürütebileceği.
Orada da aynı şey mi söz konusu?
Orada da aynı şey tabii. Orası da yavaş yavaş gidiyor işte.
O duruma
Bu yaz görmüşsünüzdür yani. Geçen sene açılmamasına rağmen toplamda herhalde üç ayda resmi açılışı yapılmamış olmasına rağmen yani dört aylık sürede elli bin kişi bir ziyaretçi girişi var. Bu yıl toplamda yani dokuz aylık sürede yirmi bin, elli bin kişi değil, belki yirmi bin kişi yok.
o derecede bir noktaya gelmiş diyorsun.
Yani zaten malum yol görünen köy kılavuzda istemez. elli oluyor. Başka diyeceğimiz bir şey yok zaman içinde.
Altyapı konusunda ne söylemek istersin? Büyükşehir de burada sonuçta e, bir takım çalışmalar yapıyor veya yapmıyor.
Yani tabii biz burada şu var.
E,
Bir ilçe belediye başkanının ilçe belediyesinin gelirleriyle yapılacak hizmetler çok sınırlıdır zaten. Çevre düzenlemesi, temizlik, bu tür işler falan ama bakanlıklarla yani projelendirilerek Veya da Büyükşehir Belediyesi ile ortak projeler yapılarak yol kat edilir. Bizler bu süre içinde eski belediye başkanımız, ben ona on beş yıldır ilçe başkanlığı sürem içinde, Hamza Başkanım da cumartesi günü geldiğinde söyledi bunu zaten yani. Sami Başkanım iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında bir ilçe başkanıydı. Ama Ankara'ya bizleri ziyarete geldiğinde sonuçta resmi elinde bir proje talebi olamadığı için ilçenin yapacağı sadece belli, yani yukarıdan yapılacak belli bir sınırda statü değişiklikleri vardır. Ama belediye alındıktan sonra hayal ettikleri her şeyi projelendirip ve bu ilçenin hizmetine sunmaya çalıştık. Şimdi evet, hanımefendi veya da Cumhuriyet Halk Partisi daha doğrusu maalesef hükümetin yaptığı yatırımları kabul etmek istemiyor zaten. O yüzden bakanlık projelerini ortağına girmiyor. Sonuçta bugün işte havuz yapıldığında, yapıldı, bitti. Açılışına büyük bir ihtimalle açılmamasının sebebi de doğal olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı yaptığı için bakanlık açılışına katılacak ama bakan bey kendi, ama muhakkak il müdürü veya da bakan yardımcılarından birini gelecek.
Gelecek.
Bunu kabullenemedikleri için açılışını bile, bitmiş değilsin, açılışını bile yapmadılar. Bu tür işlere girmiyorlar. Bu ilçeye hizmet etmek değil, eziyet çektirmektir. Ha evet, bugün tamamen siyasi düşüncelerinde olan bir büyük şehir var. Ve büyük şehirdeki bütçeler belli yani. Bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi bildiğim kadarıyla Türkiye'de en büyük üçüncü pas, pastayı alan en büyük üçüncü il.
Evet. Doğru.
Kocaeli, İstanbul ve İzmir diye geliyor biliyorum. Yani Kınık'ın altyapısı, su şebekesi, Kınık, Poğracık ve Eğken tamamen çökmüş durumda. Yani bir belediye başkanı gidip bunu Büyükşehir Belediyesi'nde oturacak. Çıkmayacak yani ben kardeşim, benim en büyük ihtiyacım bu ilçede altyapı. Yani acı verici bir olay.
Tabii ki.
Biz Kınık'ta yazın Kınık ilçeden göç veren bir ilçe, Kınık'ta susuzluk çekiyoruz ya. Gerçekten. Su kesintileri yaşanıyor yani belirli bir...
Göç al, göç verdiği yani dışarıya insanlar
Tabii yani doğal olarak yani en az yüz aile yazın Kınık dışında yaşıyor şöyle. Dikili, Bademli, oralarda da meskanlar olduğu için oraya gidiyorlar.
tatil.
Yani ilçede de beş yüz civarında eğitim öğretmen, eğitim camiası personeli öğretmen olduğu için bunların yüzde yetmişi de ilçe dışından olduğu için doğal olarak yıl yaz tatilinde birer ay muhakkak memleketlerine veya da tatillerine en az yazın iki yüz aile ilçeden göç ediyor.
Hı hı. Ona rağmen diyorsunuz ki
Ona rağmen yani bir Foça'da, bir Dikil'de böyle bir şey yok. Yazın evet nüfus kırk binden, Dikil'de kırk binden yüz elli bine çıkıyor. Ama Kınık'ta merkezde yazın kışın nüfus on dört binken yazın zaten bu nüfus on üç bin beş yüze düşüyor, on üç bine düşüyor.
Ama iki dakika müsaade edeceğim.
ama ona rağmen
Ona rağmen yani maalesef susuzluk çekiyoruz. Niye? Kayıp kaçak oranında.
Hı.
Yani su şebekesinde bugün yüzde otuzlarda kaçak var. Kanalizasyon zaten çökmüş durumda.
Kanalizasyon konusunda e, hem Kınık için hem de çevredeki mahalleler açısından baktığınız zaman somut örnekler var mı? E, yani somut
Kınık'ın, Kınık merkezin üç tane girişi var.
Hı hı.
Üç girişten de girdiğinizde lağım suları akar. Ovacık tarafında da iki tane giriş var. İkisinden de girdiğinizde ovaya doğru lağım akar. Yani açıkta bildiğin lağım akıyor yani. Bundan daha somut bir şey ne olabilir? Yazın yani kokudan belli bir sezonda hiç geçilemiyor.
Daha açık bir şey yok yani.
Ya daha açık bir şey yok. Bununla ilgili on yıldır Büyükşehir bir arpa boyu yol kat edemedi yani. Sadece çalışmalar yapılıyor, devam ediyor. Projelendirme, tespit çalışmaları. <clears throat> Yani bunun ilçe merkezinden başlarsın. Altyapıyı, altyapıyla birlikte su şebekesini yenileye yenileye gidersin ve en son safhası arıtma tesisinin olacağı noktaya götürsün ve arıtmayı yapmaya başlarsın. Ama, ama ya zaten arıtma doğal havada toprak arıtıyor ya canım, yani doğal arıtma.
Arıtma da yok burada.
Yani kanalizasyonun çökük olduğu bir yerde zaten doğa arıtmanın olma ihtimali yok.
Açısından bakarsak e, geçtiğimiz günlerde Hamza Dağ geldi. E, <coughs> burada e, devam eden veya başlayacak olan projeleriniz Kınık Organize Sanayi Bölgesi var. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Yani bu tamamıyla şeyle bağlantılı olduğu için e, yatırımlarla ilgili.
Ya Kınık, Kınık Tarım İhtisas Organize zaten yönetimi oluştu. Yer tahsisi yapıldı.
Ne kadar abi?
Yani yer altyapı çalışmaları, yol ve çevre düzenlemesi ile ilgili en son başkanıyla Enver abiyle görüştüğümüzde yani iki bin yirmi beş yılı içinde arsaların bölünmeleri, bölünme işlemleri ve yol, su kanalizasyon şebekesi ihalesi yapılıp Tarım İhtisas Organize Sanayi Bölgesi de en kısa zamanda faaliyete geçecek. Biz Karma Organize'de malum geçmiş dönemde iki bin ondan önce yapılmış hiçbir tane fabrika yokken on yılda yani onu geçik fabrika yapıldı.
Kınıklı bir iş adamı Yaşar Özkan da iki tane yer aldı. Oradan bir tanesinin fabrikasını bitirdi. İkincisinde temelini inşaatına başlandı. O da devam ediyor.
Evet.
<clears throat> Güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Organize ile ilgili çalışmalara gayet iyi zaten.
Yani hem tarıma dayalı tarım hem tarıma dayalı ihtisas organize şu an e, dediğiniz gibi.
Nasıl? Evet. Yani zaten karma organizede bizlerin döneminde yani doğalgaz götürüldü.
Hı.
Yönetimi oluştu. Geçmişte yönetim vardı. Yani yönetim oluştu derken yönetim yani senede bir defa Kınık'a geliyordu. Organizenin Kınık'ta hiçbir şey yoktu. İlk önce belediyede bir yer tahsis edildi. Sonrasında malum biliyorsunuz şu an muazzam bir idari binası yapıldı. Personel oluştu ve çevre düzenlemesine yavaş yavaş başladılar yani. Doğalgazı gitti, su şebekelerini kendileri yaptı. Kanalizasyonunu yaptı gene organize yönetimi. Faal yatırımlar devam ediyor. Bir sıkıntı yok.
Evet. Aynı zamanda bir de tarıma dayalı ihtisas organize de de.
Tarıma dayalı tabii o farklı bir bölgede beş kilometre ileride.
Onda da bahsettiğiniz gibi süreç o şekilde işliyor.
Farklı. Aynen. Süreç devam, aynı şekilde devam ediyor. Bunu bir yıl önce seçim çalışmalarında da Sayın Bakanımız, Enerji Bakanımız da Kınık'a davet ettiğimizde bizim tabii yani bir yerde yatırım yapılacak bir ilçede enerji yoksa yatırım yapmanız veya da bahsetmeniz sadece hayalden ibaret olur. Yani biz bunu on yıl önce de bildiğimiz için biraz da meslekle bağlantılı olduğu için işte hem Kınık'taki maden sahalarının hem organizelerin faaliyete geçirilmesi için Hamza Hocalı köyünde bir indirici trafo merkezi yaptırmıştık. Sayın Bakanımıza gitmiştik, o günkü bakanımıza.
Hı hı.
E tabii o kapasitesi doldu. Maden ve organize doldurdu. Şimdi tarım ihtisas için geçen yıl Kınık'a davet ettiğimizde tarım tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesine de oranın büyütülme talebini yapmıştık.
Evet.
O da onaylandı.
Bakanı davet ettiniz değil mi?
Evet.
Evet.
Bakan Bey'den talep etmiştik. Oranın da trafo merkezi büyütülüyor. Enerji sorunu da çözülüyor. Çözülüyor derken enerji yatırımdan önce ki tabii muhakkak yani yatırımcı için birebirdir.
Gelmesini sağlıyorsunuz. Öyle olması lazım zaten.
Yani siz şimdi bugün yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. E düşünün ben yatırım yapacağım ama elektrik ya siz yapın ondan sonra elektrik gelecek dediğinizde siz çekimser yatırımcı çekimser kalıyor ama elektrik ve doğalgaz kapısında olursa doğal olarak yatırımcı geliyor.
Afak. Afaki bir şey. Orada bir başka belirtmek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkürler.